Merhaba arkadaşlar, Çalışma Sorular kitabımıza ikinci ünite ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz, besinler yapılarında en fazla bulunan besin içeriğine göre gruplandırılır. Örneğin balıkta protein diğer içeriklerden daha fazla olduğu için balık protein içerir denir. Protein içerikli besinlerin vücuttaki görevlerinden biri yaraların iyileşmesine yardımcı olmaktır. Bu bilgiye göre vücudumuzda oluşan bir yaranın iyileşmesine yardımcı olmak için aşağıdaki besinlerden hangisinin tüketilmesi uygundur? Arkadaşlar, proteinler en çok et, süt, süt ürünleri, peynir, yoğurt gibi, balık, yumurta gibi hayvansal gıdalarda bolca bulunur. Makarna karbonhidrattır arkadaşlar. Et az önce söyledim protein deposudur. O yüzden cevabımız B şıkkı. iki. Öğretmen öğrencilerinden besinlerde su bulunduğunu örnekler vererek açıklamalarını ister. Aşağıdakilerden hangisi bu durumu açıklayan doğru bir örnek olamaz? A. Kesilen salatalıktan su çıkması. Bu tabii ki besinlerde su olduğunu gösterir. Salatalığın içerisinde bolca su vardır arkadaşlar. Doğru. B. Limonu sıktığımızda suyunun çıkması. Evet, bu da su olduğunu gösterir besinlerde. C. Makarnanın pişirilirken üzerine su eklenmesi. Makarna kurudur arkadaşlar. Biz pişmesi için ona su ekliyoruz. Bize makarnanın içinde su olduğunu göstermez. O yüzden cevabımız C şıkkı. Açıkta bırakılan ekmeğin bir süre sonra kuruması. Bakın kuruması diyoruz. Ekmekte bir miktar su bulunur. Bu kuruduğu zaman, uçup gittiği zaman ekmeğimiz kurur arkadaşlar. Cevabımız C. üç. Ayşe Hanım marketten aldığı yoğurdu eve gelir gelmez resimdeki gibi buzdolabına yerleştiriyor. Yoğurdun buzdolabına konulma nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Buzdolabımız serin ve soğuk olduğu için arkadaşlar mikropların çoğalmasını engeller. Böylece yiyeceklerimizin bozulmasını da engellemiş ya da geciktirmiş olur. Bu yüzden de biz yiyeceklerimizi buzdolabında saklarız. A. Tazeliğinin korunması demiş. Evet, bakın cevabımız A şıkkında var. B. Son kullanma tarihinin uzatılması. Son kullanma tarihi buzdolabıyla uzatılmıyor arkadaşlar. C. Donmasının sağlanması demiş. Donmasını sağlamak için buzluğa koymamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış. Doğal hale getirilmesi demiş. Buzdolabı doğal hale getirmiyor. Sadece tazeliğinin bir süre korunmasına yardım ediyor. O yüzden cevabımız A. dört. Dengeli beslenme için tüm besin çeşitlerinden yeterli miktarda tüketilmelidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sağlıklı bir insanın dengeli beslenmesi için uygun bir davranıştır? A. Sadece protein içerikli besinler tüketmek. Bu yanlış arkadaşlar. Yukarıda dedik bakın tüm besin çeşitlerinden yeterli miktarda alacağız. Yani protein, karbonhidrat, yağ, vitamin ve mineral bunlardan hepsinden yeteri kadar almamız gerekiyor. Sadece protein almak doğru bir davranış değil. B.
Karbonhidrat içerikli besinleri hiç tüketmemek demiş. Karbonhidratlar bize enerji verdiği için arkadaşlar gün içinde tüketmek zorundayız. Hiç tüketmezsek bu bizim için çok da sağlıklı olmaz. Bu da yanlış. C. Sürekli aynı besin içeriklerini tüketmek. Bakın sürekli aynı besin içeriğini tüketmek de sağlıklı değil. Her çeşit besin maddesinden yeterli miktarda almalıyız. Buna da yanlış dedik. D. Her besin çeşidinden vücudun ihtiyacı kadar tüketmek yukarıdaki bilgiyle doğru oluyor arkadaşlar. Cevabımız D. beş. Bir öğrenci insanın beslenmesinde yer alan çeşitli besin içeriklerini ve bu besin içeriklerinin vücudumuzdaki öncelikli görevlerini aşağıdaki tabloda eşleştirmiştir. Buna göre yapılan eşleştirmeler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Öncelikle biz buradaki eşleştirmelerin doğruluğuna bir bakalım. Proteinler yaraların onarılmasını sağlar. Doğru söylemiş. Vitaminler yürüme, koşma için enerji üretmede görev alır demiş. Yanlış. Vitaminler arkadaşlar düzenleyicidir. O yüzden buradaki yürüme, koşma, enerji diyorsa bu karbonhidratların görevi arkadaşlar. Karbonhidratlar hastalıklara karşı vücut direncinin artmasında görev alır. Bakın bu da yanlış. Bu da vitaminlerin görevi. Arkadaşımız vitaminlerle karbonhidratların görevlerini karıştırmış, yanlış söylemiş. A. Öğrencinin yapmış olduğu eşleştirmelerin hepsi doğrudur demiş. Hayır, yanlış. B. Karbonhidrat ve vitaminlerin görevleri birbiriyle yer değiştirdiğinde eşleştirmeler doğru olur. Evet, az önce söyledim. Bunların görevlerini karıştırmış, yerlerini değiştirirse doğru olur. Cevabımız B şıkkı. altı. Aşağıdakilerden hangisi gıda israfını önlemeye yönelik bir davranış değildir? Bakalım şimdi. A. Alışverişe çıkmadan önce ihtiyaç duyulan besinlerin listesini hazırlamak. Evet, bu arkadaşlar israfı önlemeye yönelik iyi bir davranıştır. B. Çabuk bozulan gıdalardan tüketeceğimiz kadar satın almak. Bu da yine uygun bir davranış. Çünkü gıda çabuk bozulduğu için biz onlardan fazla alırsak hepsini yiyemeden çürür gider, israf olur. C. Yemekte sadece en sevdiğimiz yemeği tüketmek. İşte bu yanlış bir davranış arkadaşlar. Cevabımız C. yedi. Bir öğrenci aynı tür naylon poşetlere ekmek, elma ve peynir dilimlerini koyup poşeti hava almayacak şekilde kapatıyor. Poşetleri aynı ortamda üç gün süreyle beklettikten sonra poşetlerde şekildeki gibi su damlacıklarının biriktiğini görüyor. Öğrenci sadece bu gözlemine göre aşağıda verilen sorulardan hangisine cevap arıyor olabilir? Su damlacıkları arkadaşlar burada biriktiyse yiyeceklerin içindeki suyla ilgili bir araştırma yapıyordur. A. Besinlerin yapısında su bulunur mu? Evet, bakın bunu aramış arkadaşımız. Çünkü su damlacıkları oluşuyor. Cevabımız A.
Yapısında mineral bulunur mu demiş. Mineralleri böyle gözümüzle göremeyiz arkadaşlar meyveler içinde. O yüzden yanlış. C. Besinlerin yapısında vitamin bulunur mu? Yine bu şekilde vitaminlerin varlığını göremeyiz arkadaşlar. Yanlış. Besinlerin yapısında protein bulunur mu demiş. Aynı şekilde yine proteinlerin yapısını göremeyiz arkadaşlar. Cevabımız A. sekiz. Canlıların derileri altında depo edilerek vücutlarını sıcak tutmalarını sağlayan besin içeriği aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki yağlardır arkadaşlar. Belgesellerde de görmüşsünüzdür. Özellikle kutup ayıları, fok balıkları, penguenler oradaki soğuklara dayanabilmek için derilerin altında yağ depolarlar. Cevabımız D. dokuz. Pelin bir gün annesiyle alışverişe çıktığında öğretmeninin fen bilimleri dersinde besinleri satın alırken ve tüketirken nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlattığından bahsetmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Pelin'in öğretmeninin anlattıklarından biridir? Bakın dikkat edilmesi gereken noktaları anlatmış. A. Paketi açılmış olsa da besinleri satın alabiliriz. Bu arkadaşlar öğretmenin anlattığından biri olamaz. Çünkü paketi açılmış gıdalar bozulmuş olabilir, zehirli olabilir, mikroplarla dolu olabilir. O yüzden bu olmaz. B. Taze ve doğal besinleri tüketmeliyiz. Evet, işte bu doğru arkadaşlar. Öğretmenin söylediği şeylerden bir tanesi olabilir. Çünkü doğru bir davranış. Cevabımız B. C'ye bakalım. Son kullanma tarihi geçmiş olan ürünleri tüketebiliriz. Hayır, bu yine tehlikeli arkadaşlar. Bizleri zehirleyebilir. Sağlığımız için çok da iyi olmaz. D. Dondurulmuş gıdalardan çözülmüş olanları tekrar dondurmalıyız. Bu içinde mikropların daha fazla üremesine ve bozulmasına neden olur. Bu da doğru bir davranış değil. O yüzden cevabımız B. on. Bir öğrenci sağlıklı ve dengeli beslenmeye uygun kahvaltı yapmak için tablodaki besinlerden seçim yapıyor. Buna göre kaç numaralı besinleri seçmesi uygun olmaz demiş. Bakalım arkadaşlar şıklarımıza. bir, üç, dört. bir yumurta, süt ve bal. Bu sağlıklı ve güzel bir seçim arkadaşlar. Bu doğru. Bize uygun olmayanı soruyor. iki, dört, sekiz demiş. iki zeytin, dört bal, sekiz de peynir. Bakın bunlar da sağlıklı besinler arkadaşlar kahvaltı için. C'ye bakıyoruz. üç, beş, sekiz demiş. Süt, tahıllı ekmek, peynir. Bunlar da sağlıklı arkadaşlar kahvaltı için. Bu da uygun. altı, yedi, dokuz demiş. altıya bakıyorum. Kremalı bisküvi, şekerli. Asitli gazoz, hem asit hem gazoz arkadaşlar yine şekerli. Bakıyoruz dokuza pasta. Bakın şekerle dolu bir kahvaltı olmuş. Çok da sağlıklı değil arkadaşlar.
O yüzden cevabımız D şıkkı. on bir. Öğretmenin sınıfta sorduğu soruya öğrencilerin verdiği cevaplar şu şekildedir. Enerji ihtiyacımızı karşılamak için, yapıcı onarıcı maddeleri vücudumuza almak için, hayati faaliyetlerimizi sürdürebilmek için. Öğrencilerin verdiği cevaplar doğru olduğuna göre öğretmen hangi soruyu sormuş olabilir? A. Besinlere neden ihtiyaç duyarız? Evet, bu uygun bir soru arkadaşlar. Cevabımız A. Bakın cevaplarına bakalım. Besinlere neden ihtiyaç duyarız? Enerji ihtiyacımızı karşılamak için. Doğru bir cevap. Besinlere neden ihtiyaç duyarız? Hayati faaliyetlerimizi sürdürebilmek için. Evet, bakın yine doğru oldu. Aynı şekilde besinlere neden ihtiyaç duyarız? Yapıcı onarıcı maddeleri vücudumuza almak için. Doğru söylemişler ve buradaki sorumuz da A şıkkı arkadaşlar. Cevabımız A. on iki. Besinler içeriğine göre sınıflandırıldığında aşağıdakilerden hangisi proteince zengin besinler grubunda bulunmaz? Olumsuz ifadeye dikkat ediyoruz. Protein grubunda olanlar et, süt, süt ürünleri, yoğurt, peynir gibi, aynı şekilde yumurta, balık gibi hayvansal gıdalarda bolca protein bulunur arkadaşlar. Yine beraberinde nohut, fasulye, baklagillerde bolca protein bulunur. Kırmızı et protein, balık az önce söylediğim protein, bal daha çok şeker olduğu için arkadaşlar karbonhidrattır. Yumurta yine protein. Cevabımız C. on üç. Aşağıdaki besin içerik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Makarna un ürünleri olduğu için karbonhidrattır. Bu doğru verilmiş. Portakal vitamin deposudur. Özellikle C vitamini arkadaşlar. Bu da doğru. Süt ve süt ürünleri protein demiş. Yine doğru arkadaşlar. Pirinç yağ demiş. Pirinç de makarna gibi karbonhidrat deposudur arkadaşlar. Yağ değil. Cevabımız D. on dört. Görselde besin grupları farklı büyüklüklerde verilmiştir. Beslenme şeması verilmiş bize. Bu bölgelerin farklı büyüklüklere sahip olması neyi göstermektedir? İncelediğimiz zaman patates, ekmek, tahıl ürünleri arkadaşlar gün boyu almamız gereken karbonhidratları göstermiş. Süt ve süt ürünlerini göstermiş. Bakın şeker veya yağ oranı yüksek olanları küçük göstermiş. Burada bize günlük olarak almamız gereken besin maddelerini miktar olarak çok ya da aza göre sıralamış. Örneğin buradakiler karbonhidrat olduğu için günde en fazla karbonhidratlardan almalıyız. Sebze ve meyveler de bakın yine fazla gösterdiği için vitamin ve mineraller vardır içerisinde. O yüzden fazla almalıyız. Et, balık demiş arkadaşlar protein, o yüzden onları göstermiş. Bu şekilde bize bir şema yapılmış. A. En çok ve en az tüketilmesi gereken besin maddelerinin neler olduğunu. Evet, doğru bir şey olmuş arkadaşlar. Doğru bir açıklama olmuş. Cevabımız A.
on beş. Paketli gıdaların son tüketim tarihleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Son tüketim tarihi geçen gıdalar güvenle tüketilmelidir. Yanlış arkadaşlar. Tüketim tarihi geçtiyse güvenle tüketemiyoruz. Bozulmuş olabilirler. İçerisinde bakteriler çoğalmıştır. Bu da sağlık açısından hiç iyi değil. B. Paketli gıda alırken son tüketim tarihi en yakın olan tercih edilmeli demiş. Hayır arkadaşlar. En uzak olan tercih edilmeli. Çünkü çabuk bozulabilirler. C. Tüm besinler hangi ortamda saklanırsa saklansın son tüketim tarihine kadar daima taze kalırlar. Yanlış arkadaşlar. Son tüketim tarihinden önce de bozulabilirler. Çünkü hangi ortamda saklandığı önemli. Örneğin ılık, sıcak, güneşli bir ortamdaysa daha çabuk bozulabilirler. Bu da yanlış. D. Son tüketim tarihi geçen gıdalar zehirlenmeye neden olabilir. Evet, doğru bir cümle olmuş. Cevabımız D. on altı. Su ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapar. Doğru arkadaşlar. B. Sağlık için yeterli miktarda su tüketilmelidir. Evet, vücudumuz için su çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden yeterli miktarda her gün içmeliyiz. C. Su tüm canlılar için önemli ve gereklidir. Evet, su hayat kaynağıdır arkadaşlar. Su olmazsa hayat da olmaz. O yüzden bu da doğru. D. Su kaynakları bolca kullanılıp harcanabilir. Yanlış arkadaşlar. Bolca kullanmıyoruz. Dikkatli bir şekilde kullanıyoruz. İsraf etmiyoruz. Çünkü içilebilir su miktarı günden güne dünyada azalmakta. O yüzden bu konuda dikkatli olmalıyız. Cevabımız D şıkkı. on yedi. Sağlıklı ve dengeli beslenme için aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? A. Vücudun ihtiyacı olan besinlerden ihtiyaç kadar tüketilmelidir. Evet, doğru arkadaşlar. Tüm maddelerden vücudumuz için gerekli olanları yeterli miktarda tüketmeliyiz. Buna da yeterli ve dengeli beslenme diyoruz. Cevabımız A. Diğer şıklara bakalım. Her besinden fazlasıyla tüketmek yanlış arkadaşlar. Her şeyin fazlası sağlık için zarardır. C. İstenilen besinden istenilen kadar tüketilme. Hayır, yeterli miktarda tüketilmelidir. D. Sadece karbonhidrat ağırlıklı demiş. Hayır arkadaşlar. Bütün besin maddelerinden yeterli miktarda almalıyız. En uygun cevabımız A. on sekiz. Yeterli ve dengeli beslenme için aşağıdakilerden hangisinin kahvaltı menüsünde olması uygun değildir? Yumurta, bal, peynir bunlar çok sağlıklı gıdalardır arkadaşlar. Yumurta protein bakımından zengin, karbonhidratlar bakımından zengin olan bal, peynir yine protein vardır arkadaşlar. Bunların içerisinde bolca mineral de vardır. Ancak cips yağlıdır arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı. on dokuz.
Besinler bulundurdukları içeriğe göre gruplandırılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi protein bakımından zengin bir besindir? Daha önce de söylemiştim. Protein bakımından zengin olanlar et, süt ve süt ürünleri, yoğurt, peynir gibi. Aynı şekilde tavuk, balık gibi gıdalar, nohut, aynı şekilde baklagiller aynı şekilde protein bakımından zengindir. Ekmek, karbonhidrat. Tavuk eti arkadaşlar az önce söyledim. Tavuk eti protein deposudur. Zeytinyağı adı üstünde yağ. Patates yine karbonhidrat, protein olan tavuk eti, cevabımız B. yirmi. Aşağıdaki besinlerden hangisi bitkisel kaynaklıdır? Balık hayvandır arkadaşlar. Et yine hayvanlardan elde edilir. Biber bitkiseldir. Tarlalarda, bahçemizde yetiştiririz. İnek sütü yine bakın inek bir hayvandır. Süt de hayvansal bir gıdadır. O yüzden cevabımız arkadaşlar C şıkkı. yirmi bir. Vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapan vitaminler bizleri hastalıklara karşı korurlar. Buna göre aşağıdaki besinlerden hangisi içeriğinde daha fazla vitamin bulundurarak bizleri hastalıklara karşı koruyan besinlerdendir? Arkadaşlar buradaki makarnamız daha çok karbonhidrat içerir. O yüzden olmaz. Meyveler verilmiş. Bakın elma var, erik var, kiraz var. Meyveler vitamin bakımından ve mineral bakımından oldukça zengindir. O yüzden cevabımız B şıkkı. Hamburger arkadaşlar karbonhidrat var, protein var, yağ var. O yüzden olmaz. Su yine su barındırır arkadaşlar ve suyun içerisinde de mineraller vardır. En uygun cevabımız vitamin açısından B şıkkı meyve sepetimiz. yirmi iki. Aşağıdakilerden hangisi besinleri tüketirken yapılan yanlış davranışlardan biridir? A. Meyve ve sebzeler bol su ile yıkanmalıdır. Bu doğru bir cevap. B. Doğal besinler yerine bol katkı maddesi bulunduran besinler tercih edilmelidir. Yanlış arkadaşlar. Bol katkı olanları tercih etmemeliyiz. Doğal besinleri tercih etmeliyiz. Çünkü katkı maddeleri sağlık açısından hiç de faydalı değil. Cevabımız B. yirmi üç. Uygun koşullarda kurutulan gıdalar küçülür ve ağırlıkları azalır. Bu bilgiye göre kurutulan gıdalarda ağırlığının azalmasına neden olan temel madde aşağıdakilerden hangisidir? Kurutmak diyoruz arkadaşlar. Biz neyi kuruturuz? Islak olanları. Demek ki bu kurutulan meyvelerde bolca su var arkadaşlar. Cevabımız A. yirmi dört. Besinlerle ilgili gözlem sonuçlarından yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Açıkta bırakılan ekmeğin kuruması bu gıdalarda su olduğunu gösterir. Kesilmiş karpuz bulunan tabakta karpuz suyu birikmesi yine besinlerde arkadaşlar su olduğu anlamına gelir. Sıkılan portakaldan portakal suyu elde edilmesi yine besinlerin yapısında bize su olduğunu gösterir. A. Besinlerin yapısında vitamin vardır. Bunu gözlerimizle görerek anlayamayız arkadaşlar.
B. Besinlerin yapısında mineral vardır. Yine mineralleri gözle göremeyiz. C. Besinlerin yapısında su vardır ki bunların yanlarına yazdım zaten, doğru. Cevabımız C. Aşağıda bir besin içeriği ile ilgili bilgiler verilmiştir. Vücudumuzun ihtiyacı olan enerjiyi sağlayan ilk besin grubudur. Tabii ki karbonhidrat. Bal, reçel ve pekmezde bolca bulunur. Yine dediğimiz gibi arkadaşlar karbonhidrat. Buna göre bilgileri verilen besin içeriği aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki karbonhidrat. Cevabımız B. yirmi altı. Aşağıdakilerden hangisi gıda alışverişi ve tüketilmesiyle ilgili doğru bir davranış değildir? A. Gıdalar temizlenmeden tüketilmelidir demiş. Yanlış arkadaşlar. Cevabımız A. Bize zaten doğru olmayanı soruyor. Diğer şıklara bakalım. Üretim ve son kullanma tarihine dikkat edilmelidir. Evet, bu doğru bir davranış. Mevsimine göre sebze ve meyveler tercih edilmelidir. Evet, yine doğru bir davranış. Dondurulmuş besinler alışverişin sonunda satın alınmalıdır. Evet, bu da doğru. Alışverişin başında alırsak arkadaşlar biz alışveriş için gezerken eriyebilirler. O yüzden yanlış. Cevabımız A şıkkı. yirmi yedi. Öğrenciler dengeli beslenebilmek için yapılması gerekenler ile ilgili okul panosu hazırlayacaktır. Buna göre panoya aşağıdaki kartlardan hangisinin asılması uygun olur? Bakın, dengeli beslenmek için uygun bir davranış olacak arkadaşlar. A. İhtiyacımız olan besinleri düzenli ve yeterli miktarda tüketmeliyiz. Evet, bu uygun bir davranış. Cevabımız A. B şıkkında sadece protein demiş. Her gıdadan yeteri kadar almalıyız arkadaşlar. Sadece protein yanlış bir davranış. C. Yağları ve tatlıları bol miktarda tüketmeliyiz. Yağları ve tatlıları bol miktarda tüketirsek arkadaşlar kalp ve damar sağlığımızın hiç iyi değil. Aynı zamanda da kilo almamıza sebep olur. Bu da yanlış bir davranış. D. Sürekli olarak aynı besin içeriklerini tüketmeliyiz. Sürekli olarak aynı besinleri tüketmek yine yanlış bir davranış arkadaşlar. Bütün besinlerden yeteri kadar almalıyız. Bu da yanlış. En uygun cevabımız A. İkinci üniteyi de burada bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki ünitede tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.